Selahattin Demirtaş tahliye edildi diyenlere inanmayın. Selahattin Demirtaş ne yazık ki tahliye edilmedi. Tahliye edilseydi emin olun gündeme bomba gibi düşerdi. Biz de Selahattin Demirtaş'ın tahliye olmasını çok istiyoruz ama bu tür videolara inanmayın, hepsi yalan. Bursa'da kan donduran bir cinayet yaşandı. İki çocuk annesi 20 yaşındaki kadın sevgilisi tarafından 75 bıçak darbesiyle katledildi. Evet, yanlış duymadınız. Alışverişe çıkacağım, çocuklara sen bak dediği için aralarında tartışma çıkıyor. Cani sevgili mutfaktan aldığı bıçakla 75 bıçak darbesiyle genç kadını hayattan koparmış. İşten dönen yaşlı amca gelinini ve dostunu aynı yatakta buluyor. Bu durumla karşılaşan yaşlı adam ikisini de orada katlediyor. Sizce böyle bir şey yapması doğru mu? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kars'ta ibretlik bir olay yaşandı. Kars'ta lise öğrencisi genç bir kız kendisini 2 yıldır taciz eden adamı köy meydanında öldürdü. Mahkeme genç kıza 8 yıl hapis cezası verdi fakat istinaf mahkemesi 8 yıl çok deyip 6 yıl hapis cezasına indirdi. Geri kalan yorumları size bırakıyorum. İstanbul Üsküdar'da yaşanan vahşeti duydunuz mu? 44 yaşında iki çocuk annesi tartıştığı kocasını uyuduğu sırada kızgın yağ üzerine dökerek yakmış. 13 gün boyunca hastanede tedavi gören adam hayatını kaybetmiş. Banyodan çıkıp eline telefon alan genç hayatını kaybetti. Evet, yanlış duymadınız. Fransa'da bir genç banyodan çıktıktan sonra şarjdaki telefonuna dokununca elektrik akımına kapılıp hayatını kaybetmiş. Siz siz olun, ıslak elinizle şarjdaki telefona dokunmayın. Nevşehir'de 15 yaşındaki çocuğun kullandığı araç ağaca çarpmış. Araba ikiye bölünmüş. Ne yazık ki araçta bulunan iki tane çocuk hayatını kaybetmiş, bir tane ise ağır yaralı var. Sosyal medya fenomeni Neşe Özkan'ın neden öldüğü belli oldu. Karın germe, göğüs küçültme operasyonunda kalbi durduğu için hayatını kaybetmiş. Kıskançlık krizine giren koca karısını silahla tehdit ediyor. Yasak aşk yaşadığı dostunu ormanlığa davet ediyor. Koca ormanlık alanda karısıyla yasak aşk yaşayan adamı orada infaz ediyor. Geri kalan yorumları size bırakıyorum. Van Muradiye'de bir arazi kavgası yaşanıyor. Ne yazık ki kavgada bir kişi hayatını kaybederken iki kişi ise ağır yaralı. Farkında mısınız bilmiyorum ama genellikle bizim doğu bölgesinde arazi kavgaları yaşanıyor ve bundan dolayı insanlar ölüyor.
Mardin Kızıltepe'de parkta ağır yaralı bir şekilde hastaneye kaldırılan Fehmi Sevim ne yazık ki hastanede hayatını kaybetti. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine sabırlar diliyoruz. Irak'ta yaşayan 33 yaşındaki Çiğdem Adana'da bir mide ameliyatına giriyor. 33 yaşındaki Çiğdem gülerek girdiği ameliyatta ölü bir şekilde çıkıyor. Geri kalan yorumları size bırakıyorum. Denizli'nin Kale İlçe Belediye Başkanı okulun bahçesinde işçileri, zabıtaları sopayla dövmüş. Normalde dikine takmayacağın adamlar ne yazık ki bizim ülkemizde bu konuma, bu makama geldikleri zaman böyle işçileri de dövüyorlar. Hiçbir ceza da almıyorlar.